Kımıldama, hiç kımıldama, orada kal. Kımıldama. Bir buçuk haftadır video atmıyorum.
Ya o ne? Şşş. Eyvah, eyvah.
Ananı. Hayırlı işler abi, ne yapıyorsun? <laughs> Amına koyayım, Valorant'a döndü oyun ya. Dayı ne diyorsun? Ben fark ettim ki benim izleyiciler abi Valorant sevmiyor amına koyayım. Çünkü benim C S tayfa bayağıdır ortalıkta yok. Ben bir de sık video atmayı da kestim. Algoritma da düştü. O yüzden biraz da yorgunum bu arada, kusura bakmayın. Dedim bir video çekeyim. Bir buçuk hafta oldu yani. Ben ne yapıyorum? Kendine gel dedim ya. Dedim. Amına koyacağım şimdi. Alo.
Kim arıyorsun amına?
Ben anlamadım. Mesela bir tane adam gördüm. Mesela sekiz, sekiz video atmış. Benim aboneye geçmiş amına. Oo, hayırlı işler, hayırlı işler. Selamünaleyküm. <coughs> Geçmiş. Adam trade up videoları falan yapıyor. Ben bir şey fark ettim YouTube'da. Özenmek özenmek şey değil yani. Özenen adamların videolarını izliyorum mesela. Benden kat kat daha çok uğraşıyorlar. Adamların aboneyi hak etmiyor mesela. Ama eleman edesiz video koyuyor amına koyayım. on beş bin falan izleniyor. Biz de mi öyle yapalım beyler, ben anlamadım ya. Bir buçuk yıldır, iki yıldır aralıksız video atıyorum amına. Yoruldum ya.
Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Arnavutluk.
Ah ah. Profil nasıl benim?
Yarram gibi.
Abi bu silah oynayanın kendine mesela şuradan rastgele bir aha challenge abi. Abi video... Ya böyle cross mu olur? Allah senin belanı vermesin ya. Bu ne amına koyayım ya. Challenge yapacağım dedim. Gelen cross'la oynayacağım dedim. Gelen cross'a bak amına. Default cross geldi. Bununla da oynarız ki. Bununla nasıl oyna... Ananı satayım. Artık rap olmuyor. Sikecek.
Ya gelsene buraya orospu.
Olmadığını biliyordum bu arada. Edit medit çıksın diye oraya sad edit yapacağım. Sad edit. Bilerek ya, biliyorum yoksa yani. Abi yani dürüst olayım. Bazıları bilmiyormuş gibi hep kıl oluyorum onlara amına koyayım.
Gelir buradan biri. O ne la? İlk başta anlamadım, sıkmadım amına koyayım. Sen nereden çıktın <laughs> karşıma ya oğlum? <laughs> Yani tık. Hacı sıkma la. Senin amına koyayım hadi. Bi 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 bi. Ananı öldüreyim.
Why, Joker, you fucking idiot.
Why man?
Why, why are you blocking me and, and keep chasing me?
What am I do? What? Lan kapa çeneni orospu çocuğu. beş metre vardı aramızda amına koyayım ya.
Speak English, you fucking retard.
I don't speak English, fucking stupid. Satırla mı gel? Süleyman Süleyman Pro musun sen <laughs> amına koyduğum?
Bıçaklayacağım seni, var mı? Heh. Heh.
He?
<laughs>
<laughs> Süleyman Pro musun sen amına? İmam.
Geri zekalı ya.
Gittim onu. Tık. Tık.
Top mid, top mid one.
Bir level daha atlarsam Allah'ın izniyle. Gerçi bende iki bin yirmi üç hizmet madalyası var. iki bin yirmi dörtte eğer ölmezsek kalırsak madalyayı alırız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Seviyorum. Ağlanma.